Onları artık tutmayın, mezatta satın diye bir şey kurulmuş. Adına da eski sevgili mezatı denilmiş. Ama biz şimdi sizi Kuyumcukent'e götüreceğiz ve çeşit çeşit e, pırlanta, e, altın ve özel tasarım ürünlerdeki indirimi hem karşınıza getireceğiz hem de hem on dört Şubat Sevgililer Günü'ne ve genel anlamda Şubat ayına özel indirimler sonrası ürünlerdeki son duruma, son rakamlara bakacağız. Buyurun efendim.
Elmas yüzüğümüz e, damla şeklinde çalıştık. Yine tasarım bir üründür.
Ayrıca bileziklerimiz mevcut elimizde. Singapur dediğimiz zincirlerimiz on dört ayar zincirlerimiz mevcut.
Pırlantalar, altınlar, özel tasarım ürünler.
Özel tasarım pırlanta ürünler, elmas setler, e, safir setler.
Hepsi birbirinden değerli, hepsi birbirinden zarif.
En göz alıcı, can alıcısı hangisi oluyor?
Ben olsam tek taş tercih ederim. Işıl ışıl bir taş, atomdur. on dört ayar beyaz altındır. Şu şekil ışıltısı güzeldir.
En gösterişli ürünler vitrine konuldu. Şubat ayına özel büyük indirimler yapıldı.
Tek taş yüzükler, baget yüzükler, kolyeler, pırlantalar işte şu anda Kuyumcukent'te sergilenmiş durumda ve hem on dört Şubat'a hem de Şubat ayına özel bu ürünlerde çok ciddi indirimler var.
İşçiliklerimizde yüzde elli indirim yaptık.
Hangi ürünler?
Bütün mücevherlerde, altın, pırlanta ve değerli taş ürünlerinde hepsinde indirim mevcut. Ee, örneğin beş taşlarımız e, şu anki indirimle birlikte yirmi bin lira bandından başlıyor. sıfır on karat tek taşımız yedi bin beş yüz lira, sıfır otuz karat uluslararası sertifikalı tek taşımız on beş bin beş yüz, sıfır elli karat uluslararası tek taşımız da yirmi dokuz bin beş yüz liraya gelmiş oldu bu indirimle birlikte. Tek taşlarda yaklaşık on bin on beş bin lira kadar bir indirim mevcut bununla birlikte.
İndirimler sadece bunlarla sınırlı değil.
Mesela bu kolyemiz sıfır on iki karat F color olmasına rağmen e, fiyatımız on beş bin liradan dokuz bin dokuz yüz doksan liraya düştü.
Çok hoş ve indirimde. Fiyatı da çok güzel.
Öncelikle bileklik bakıyoruz. Diğer modellerde bakacağız.
En çok hangileri tercih ediliyor peki?
Pırlantada su yolu kolyelerimiz ve baget yüzüklerimiz beş Şubat'ta başladık. yirmi sekiz Şubat'a kadar indirimlerimiz devam ediyor.